Konaklı. Onun içinde, yani cep mesajı içinde 107 yazıp bir boşluk bırakıp 3929'a göndermeniz gerekiyor. Tekrarlıyorum. 107 yazıp bir boşluk bırakıp 3929'a göndermeniz gerekiyor. Şimdi Tekin Rıza ismi sizlere yabancı gelebilir. Bilenler olabilir. Lukaşdina isimli romanı belki okuyanlar olabilir dinleyicilerimiz arasından. Ya da bir yerlerde adını duymuş olanlar olabilir. Ama sizlerle ben tanıştırmak istiyorum daha yakından Tekin Rıza'yı. Tekin Rıza 1959'da İstanbul'da Etiler'de dünyaya geldi, değil mi?
Evet, İstanbul Etiler'de dünyaya geldim. O zamanlar kırsal bir kesim olmasına rağmen çok hoş bir mekanmış gerçekten.
Evet, Dutluk, Kırlık,
Çam ağaçları, ben uzun bir süre çam fıstıklarının niçin satıldığını algılayamamıştım. Sokaklardan toplar yerdik hep.
değil mi? Evet, öyle bir İstanbul.
Keyifli zamanlardı.
İstanbul'da Şişli'deki Ermeni mezarlığından sonra Kırlık başlıyordu. Mecidiyeköy, Fulya, da Etiler'e kadar dutluk alanlar, kelebek kovalardık oralarda. Ben de bir İstanbul çocuğu olduğum için <laughs> doğum büyüme sizi anlıyorum. Çok keyifli. Bugünler için çok istisnai günlermiş, değil mi? Enteresan.
Gerçekten öyleydi. İnsanlar sayfiye diye o bölgelere gitti. Şimdi sosyetik mekan diye insanların saldırdığı ve gerçekten o hoşluğun kaybolduğu bir döneme girildi.
Evet. Evet. Levent'te bir yakınımız otururdu. Böyle bahçeli villa tipi evler. Onlar şimdi iş yeri oldu artık oralarda. Reklam ajansı oldu.
Maalesef.
Şirket yönetim merkezleri oldu. Oraya gitmeyi çok isterdim çünkü bahçesinde 8-10 çeşit meyve ağacı vardı.
Ya biz bir gün top oynarken ben 7-8 yaşlarındaydım.
Yani
60'lı yıllarda bir anda top oynadığımız yere atlılar girdi. Ayaz Ağa'nın oradan Sipahi Ocağı'ndan atlarla gezintiye çıkmışlar, Etiler'e gelmişlerdi.
değil mi? Evet. Evet, biz tekrar özgeçmişinize dönelim. Sonra ilkokulu bitirmenize bir ay kala öğretmeniniz demiş ki size, siz aslında Bayburt'ta Rıza olarak dünyaya geldiniz.
<laughs> Evet öyle oldu. 5 yıl boyunca karnem Tekin diye geldi. Ben de kendimi Tekin olarak biliyordum ama meğerse ben Rıza'ymışım. Nüfus kağıdımda Rıza yazıyormuş.
Bir Bayburt kökü var o zaman.
Evet.
Değil mi?
Aile kökeni oradan geliyor.
Evet.
Hala da bağlarımız devam ediyor orasıyla.
Evet. Ben de İstanbul çocuğu olsam da kökenim Erzincan. Siz de İstanbul çocuğu olsanız da kökeniniz Bayburt.
Yani yörenin çocuklarıyız.
Orada da böyle, burada da böyle komşu Şişli, Etiler, orada da Bayburt, Erzincan. Şimdi evde doğmuşsunuz.
Evet, ev doğumu olmuş.
Siz de
O dönemlerde hastane, evet, o dönemlerde hastaneyi güvenli bulmamış bizimkiler.
yine benziyoruz orada da.
Her ne hikmetse evde doğum yaptırmışlar bize.
Evde deneyimli bir
<laughs> Ebe hastaneden getirilmiş.
ebe gelmiştir mutlaka onun gözetiminde.
Tabii yani
Yani bu da o zamanın, yani bundan
Hastanede çalışan bir ebe kontrolünde olmuş.
demek ki bizler 50 geldiğimize göre hemen hemen yaşıtız. Yani 50 yıl önce, 40, 45, 50 yıl önce İstanbul'un göbeğinde henüz evlerde doğum işlemi gerçekleşebilen günler.
Evet. Gerçekten bir de yani belli bir bilinç düzeyinde olan insanlar da bunu yapıyorlardı. İşin ilginç tarafı.
Değil mi? Eğitimli olanlarda.
Tabii.
Bu da enteresan bir not olarak bunu burada altını çizmiş olalım. 3 yaşında bir arabanın direksiyonuna geçmişsiniz. Ama araba ne olmuş?
Evet. Araba üç takladan sonra vinçlerin zor çıkardığı bir hale geldi. Ağaçlara çarpmasaydı Etilerden Bebek'e kadar uçacaktı ve herhalde ben olmayacaktım bugün burada.
Yani sizin anneniz babanız olmak da gerçekten çok zormuş. Yani bu çocuk 3 yaşında böyle yaptıysa <laughs> eyvah ileride kim bilir neler yapacak diye her gün kara kara düşünmüşlerdir herhalde.
Oldukça zordu. <laughs>
Şimdi atlarla aranız çok iyi. Onu biliyoruz değil mi?
Evet öyle. Bir tanesini sevmek için kuyruğunu çekmiştim. Yediğim çifteden bütün ağzımdaki dişler döküldü ama hala çok severim.
Evet. Bir de sizin yüzünüzden bir kırat ölmüş.
Evet, o yüzden öldü zaten. Bana çifte attı diye dedem öldürmüştü. Ben hala çok üzülürüm o ata. Çok güzel bir hayvandı.
Eyvah.
Suçlusu ben değilim. Kuzenim kuyruğunu çek gider o dedi. Ben de bilmiyorum. İstanbul'dan gitmişim Bayburt'a. Köy yaşamı, hiç ata dokunmamışım. Yani çok üzücü bir olaydı.
Evet. Evet. Sonra Kabataş Erkek Lisesi günleri başlıyor sizin için. Değil mi?
Evet.
Başlıyor ama başlayamıyor galiba. Orada da bir sıkıntı var galiba.
Evet, ailem gitmemi istemedi.
Başlar başlamaz
Biraz ufak tefektim. Çok baskı yaptılar gitmeyeyim diye. Ben böyle uydurma velilerle kaydımı alıp kayıt oldum ama o stresten sarılık hastalığına yakalandım. Doktor öyle söyledi, stresten olmuş diye. Tabii ilk 45 gün okula gidemeyince zorlu bir süreç başladı benim için.
10 tane zayıf geldi ilk sömestr.
İlk sömestr öyle. İkinci sömestr 7'sini kurtardım ama annem çalış çalış dediği için bir daha çalış dersen imtihana girmeyeceğim dedim. <laughs> Girmedim, ben sınıfta kaldım. Ona bir şey olmadı. Ben bir yıl kaybettim.
Lise 1'de o zaman yeniden. Ben de orta 1'de kalmıştım.
Tekrar okudum.
Rıza Bey. <laughs> Evet yani gerçekten orta 1'de çaktım. Yani çok da parlak bir öğrenciydim ama nasıl çaktım şöyle bir geriye baktığımda ben sarılık yüzünden çakmadım. Ben arkadaşlarıma uydum. Sık sık kaytardım.
Ben onu hiç yapmadım.
Yani ama bugünkü lise 1 öğrencilerine kesinlikle öyle yani devamsızlık yüzünden çakmalarını önermem. Yani hiç de hoş değil seni kaybetmek. O zaman nasıl olduysa
Acısını sonraki yıllarda görüyoruz gerçekten yani.
evet. Zamanın ne kadar önemli olduğunu, kıymetli olduğunu değil mi?
Çok önemli. Gerçekten öyle.
Evet.
Şimdi çok enteresan bir özgeçmişiniz var. Sık sık da kesişmelerimiz olacak. Yani ben bunu size söylemedim.
Aynı dönemin çocuğu olduğumuz için.
Hayır, başka bir sürpriz var burada.
<laughs>
Lise hayatınız boyunca kendisine babaanne diye hitap ettiğiniz bir veliniz var.
Evet.
Nejat Uygur'un annesi.
Ve ben onu hep babaanne diye tanıdım. İsmini hala bilmem. Çok severdim kendisini ve benim velim olmuştu.
Necla Hanım'la da o zaman tanışıyorsunuz.
Tabii Nejat Bey'in hanımı yani.
Sıkı durun.
Çok,
Necla Hanım da, Necla Uygur da benim annemin halasının kızı oluyor. Yani benim <laughs> teyzem sayılır.
çok hoş ya.
Yakın bir akrabam.
Süheyl ve Sua ile biz beraber büyüdük onlarla. Necdet Uygur'un kardeşinin çocukları otururdu Etiler'de ve sürekli oraya gelirlerdi.
Evet.
Onlarla beraber top oynayarak büyüdük. Çocukluk arkadaşlarıyız.
Evet.
Çok severim onları.
Süheyla en son Süheyl'le Behzat Urla'ya tiyatroya gelmişlerdi. Gezici tiyatro için. Urla'da görüştük. Birkaç yıl oldu. O zamandan beri görmedim. Telefonu da değişmiş galiba, kapalı hep.
Ben de Süheyl'i bir kere Akmerkez'de gördüm. Hala o top oynadığımız günleri özlediğini söylüyordu. Gerçekten çok keyifli günlerdi.
Bu Etiler sahasında oynadınız mı? Şimdi yerinde Akmerkez'in olduğu.
Orada da oynadık. Tabii turnuva maçlarında oynamıştık.
Orada benim de güzel maçlarım var.
Evet, çok keyifliydi orası ama. Bütün Mecidiyeköy'den Etiler'e kadar çocuklar orada turnuva yaparlardı.
Evet değerli dinleyiciler, değerli Radyo Barış dostları, bugün o Akmerkez'in yükseldiği o alanda eskiden İstanbul'un en ünlü semt sahalarından bir tanesi vardı. Etiler sahası. Orada
Motosiklete binilirdi orada, bisiklete binilirdi orada.
değil mi? Turnuva maçları olurdu.
Kalmadı onlar. Şimdi çocukların top oynayacağı yer bile yok.
Evet. Nejat Uygur iyi günler yaşamıyor şimdi.
Allah rahmet eylesin. Annesi için Allah rahmet eylesin.
Tabii kendisine de şifa dileyelim buradan.
Gerçekten çok muhterem bir insandı.
Süha'nın da, Süheyl'in de, Behzat'ın da kulaklarını buradan.